Evet, kar yağışı devam ediyor. Bir de geceden görüntü almış olalım. Sabaha kadar artık buralar ne olur bilemiyorum. Şöyle caddede bir yürümüş olacağız. Etrafı göstermiş olacağım. Bir taraftan da rüzgarın yüzümüze doğru böyle karı çarpması soğuğu iyice hissedilir hale getiriyor. Ama e, birçok videoda söylediğimiz gibi kar, dağ, taş, toprak için böyle ekinler için ihtiyaçtı. Güzel oldu maşallah. Bir arkadaş şovunu yapıyor motorla. Biraz önce şu arkamdaki arkadaşlar kar topu atınca e, benim de ağzıma girdi, kim attıysa artık. Vallahi. Şöyle biz Cumhuriyet Meydanı'na doğru bir yürüyelim. Evet, motosikleti çekeyim derken önümü bir döndüm, birden ağzıma kartopu girdi.
Evet, insanları heyecanlandırıyor. Gerçekten böyle bir, bir mutluluk veriyor kar yağışı. Tabii bu soğukta dışarıda kalanlara Allah yardım etsin. Ee, yanı sıra bu soğukta çalışanlar var. Biliyorsunuz işte kuryeler, yol temizleme, güvenlik güçleri, sağlıkçılar. Allah kolaylık versin onlara da. Rüzgarı şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. İyice esiyor ışık, ışığa doğru çevirdiğim zaman. Saat kulesinin başı da böyle toz duman, kar. Şimdi kamerayı da tutuyorum. Elim buz kesti doğrusu. Eldiven de almamışız. Şemsiye var ama e, karı yaşamak lazım. Büyük camiye doğru durum bu şekilde. Şu an saat yedi. Aslında bugün hava sağanak yağışlı gözüküyordu. Yağmur yağışlı. Ama bir anda kara çevirdi öğle saatlerinde. Hemen biz de çamlığa çıktık. Videoyu izlemişsinizdir. Evet, bu güzel anları fotoğraflamak isteyenler şu an Yozgat Saat Kulesi önünde fotoğraf çekiyor. Biz de böyle bir güzel bir poz alalım. Bir de Yozgat yazımıza doğru gidelim. Bakın şöyle gözüküyor mu?
Şehir merkezinde kar yağışı bir e, on santimetre oldu diyebilirim. E, tabii yükseklerde işte Çamlık'tır, Nohutlu'dur. Oralarda Muslubelen'de yirmi santimi geçmiştir. Bakın arabanın üzerinden belli zaten ne kadar olduğu. İnce ince yağıyor. Karşıda ışıkta da böyle Yozgat yazısının olduğu yerin üstündeki tepe lambasında da karın yağışını görebiliyorsunuz. İnşallah gözüküyordur tabii. Şu araçlar gelmeden karşıya geçeyim. Evet, şuradan şu manzarayı çekmeye çalışacağım. Yolda olanlara Allah kolaylık versin. Tedbirsiz hiçbir şekilde çıkmayın yollara. Gizli buz, açıktan buz, her türlü buz var. Kar, fırtına. Tabii e, temizlemeler de devam ediyor bu arada. Yolları bakalım burada var mı? Fazla araç ge- buradan geçmemiş. Videomuza burada veda edelim. Yozgat'tan haberleri almaya devam ediyorsunuz değil mi? Ee, bir başka videoda görüşene kadar inşallah Allah'a emanet olun. Kazasız belasız günler olsun inşallah. Şu yolda gittiğim için bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çok önemli. Bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet.